Merhaba arkadaşlar, Pitbull Krallığı Türkiye sunar. Ben Engin Işık, evet bayanlar bayanlar söz sizde. Kardeşler hayırlısıyla on biniz Youtube benim meskelimdir Pitbulllar kombinim Başarımların yarısı çalışmaktır Zor değil Sizler var oldukça hep beraber yol bizim Hediyeler ve çekilişler bin türlü güzellik Diğerleri gibi olsa biz de sizi üzerdik Güvendik sizi içeriklerle yolumuzda Hakkımla buralardayım eksilmeyen onurumla Benim de Pitbull'um var evladım gibi Köpek sevgisini ben değil de ecdadım bilir Pitbull'ların olduğu yer meydanım gibi Tehlikeye girdiğimde imdadım gibi et et Ettiğiniz isyanın israfı çok zararlı Abonelerim pitbullculuk yolunda çok kararlı Şarkılarım Oscar aldı vakıf değilim çok zamandır Rakiplerle doldu taştı youtube'da ortam artık Kimilerine fark attık kimilerine söz kestik Ne yaparsanız yapın da yüz binler göreceğiz biz Kanalıma gir videolarda içerikte göz gezdir Bırakmayacağız hiçbir nedeni abonelere söz verdik Soruklarındayız bugün pitbull aşkının Bu sevdaya dahil etmediler biz bulaşmışız Birçok dalga çıktı yolda neden biz kulakçıyız. Yüzemeyeceğin Pitbull denizine bin, bin tur atmışız. Bizimki Pitbull sevdası, sahipler evlattan ifrazı. Yürür Pitbull'un evladı. Pitbull krallığı Türkiye. Bizimki Pitbull sevdası, sahipler evlattan ifrazı. Evlatlar geliyor kaçırmayın sakın birçok sürpriz de sizinle başındayız yazın adıma köpek satanlara gidip yanılmayın sakın buluşup kaynaşacağız biz bunlar pek yakın. Elimizden geldiğince sahiplendireceğiz Bit bu facialarını tarihten sileceğiz İzmir'den çıkacağız Paris'ten gireceğiz Çekilişte sizleri biz talihlendireceğiz En dipteyken bizde dalga geçenler oldu Söyleyin onlara onları geçenler oldu Duysunlar dalga geçeni ezerler oğlum Fakat bizim kanal herkes de ezelden dosttur İzlersin bir gün bizi televizyonlarda Raplerimizle beraber erevizyonlarda Henüz bir aylığız fakat senemiz dolacak da Günler aylar seneler Hepsi sırayla Demiş gelip bazıları pitbullları kötü tanıttın Onlarca kurtardın ben olmasam ölü kalırdı Gözü sakıttım cebimdeki parayı helal etti Onlar kurtulsun yetersiz de beni <laughs> kötü tanıttın Bakamıyorsan alma gidip salarsın şerefsiz Arkamdan konuşup yalan atarsın gereksiz Masrafı ben ederim sen yaparsın edersin Arkanı ben toplarım sen yatarsın içersin krallığı Türkiye 10 bin aboneye özel olan yeni şarkı ve videomuzu birlikte hazırladığımız Ömer Fırtan Yılmaz'a teşekkür ederim. Hepinize kucak dolusu sevgiler arkadaşlar.